Ama Kerem de yanlış yönlendirilmiş veya yönlendirilmemiş olabilir. Yani biri ona ya Kerem bak böyle açıklamalar yapma, doğru değil falan gibisinden. Mesela Türkiye'nin şerefli kulüplerinden bir tanesine geldim. Tarihi kulüplerinden bir tanesine geldim. Ya da bunun gibi işte Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesine geldim. Kimsenin diyeceği bir şey yok. Ama Türkiye'nin en şerefli kulübüne geldim dediğinde hem sen kendi geçmişinde, mazinde kalan durumları e, çelişkiye sokmuş oluyorsun. Hem de karşıdaki taraftarı yaralıyorsun. Ya bence bu talihsiz açıklamaları Kerem'in e, bir oturup sadece düşünmesi gerekiyor. beş saniye falan. Düşündükten sonra <laughs> normal Fenerbahçe'ye odaklanabilir. Zaten sonuçta dediğim gibi kimsenin kimseye gitme, sen burada oynama, sen şuraya gidemezsin gibi bir şeyi yok. Her futbolcu hem parayı düşünecek abi. Sonuçta sen de top oynadın da etrafımızda ufak miktarlar çok <laughs> hiçbirimizin çok büyük kariyeri yok da yani ufak paralar dahi olsa insanlar bir miktar daha fazla para veren bir kulübe gitmek istiyordu yani.
Çok büyük kariyer oynadık ya, çok büyük kariyer. <laughs>
O